Limon bir uyutmadın. Ya ne oluyor? Orada. Ne orada? Ay! Papi sana ne oldu böyle? Bu hal ne? Yoksa kuş sürüsü mü saldırdı? Papi mi? Limon bir yardım etsene. Ama o bir canavar. Ondan uzak durun. Hepinizi yiyecek. Ne saçmalıyorsun Limon? Papi bu. Bakayım. Harbiden Papi. Ama... Aması falan yok. Var. Ne var? Şifreli konuşup durma. Aması falan var. Ama ondan uzak durmalısınız. O bir canavar. Al işte. Ben de ne zaman çıldıracak diyordum. Anlaşılan karıncalar yalnız piknik sepetindeki sandviçleri yememiş. Bunun aklını da yemiş bitirmiş. Çünkü o bir canavar ve uzaylı da olabilir. Onun gibi bir şey işte. Uzaylılar da canavarlar da şekil değiştirebilirler. Hepimizi yiyecek. Limon, şu kafamdakiyle sana bir uçacağım göreceksin. Kızlar yardım edin ne olur. Bundan emin olmam lazım. Neyden? Seni uçurmamdan mı? Hemen deneyebilirim büyük bir zevkle. Hayır hayır hayır. Senin sen olduğundan demek istedim. İyi de ben benim. Sanki ben senim. Hayır sen sensin. Sen sensin, ben sen değilim. Ben sen miyim? Ben öyle bir şey demedim. Ne dedin peki? Sen sensin, ben benim. Sen ben misin? Sensin o. Buna göre Ali kaç yaşındadır? Ne oluyor ya? Ne bilmek istiyorsun? Hangi örgüt için çalışıyorsun söyle. Söyle dedim sana. Söyle söyle söyle. Size ne yedirdiler? İyi misiniz? Öyle bir sorudan bahsetmedim Bayan Limon. Şunu cevapla o zaman. Biz ikimiz senle ne zaman tanıştık? 20 Aralık 2009. Üstelik sınıftan öyle hızlı çıkmıştın ki beni yere düşürmüştün ve üstüme basmıştın. Peki söyle bakalım sahte papi, ben kaç yaşındayım? 12. Peki Ahududu'nun en sevdiği yemek? Karnıyarık. Benim en sevdiğim ders? Beden eğitimi. Lara'nın annesinin teyzeoğlunun kardeşinin yeğenin adı nedir? Krem şanti. Onu ben bile bilmiyorum. Ahududu'nun aldığı en düşük not? 70. Ya siz niye ulu orta her yerde söylüyorsunuz bu notu, birisi duyacak. Siz bunun kusuruna bakmayın, düşük not ne bilmiyor. Ve son soru. Ben ilk kez aşı olmaya gittiğimde benim aşımı yapan kişinin yeğeninin teyzesinin kızının çocuğu kimdir? Kestane şekeri mi? Kardeşim bu sensin. Canım kardeşim benim. Tabii ki benim, sen kim sandın? Uzaylılar.
Artık uyuyabilir miyim? Yalnız Papi sen çadıra öyle giremezsin, haberin olsun. Nehirde biraz temizlenirim. Kardeşim Limon, acaba benimle nehire gelir misin? Tabii ki kardeşim. Emin ol dünyada bunların küsüp barışma sayısı kadar rakam yoktur. Olabilir. Birazcık daha uyusaydım ne olurdu? Olmaz. Bugün hep birlikte yürüyüşe çıkacağız. Of ya. <laughs> Bugün bir harikayım dostum. Bir espri yapayım mı sana Lara? Hadi yap. Şimdi sana bomba gibi bir espri yapacağım. Bom! İğrençsin ya. <laughs> Teşekkür ederim Lara. Pekala, dün ormanla iç içeydim. Tarzan kız oldum. Yapma lütfen. En fazla üstüne birkaç çayır çimen yapıştı. Tabii sen nereden bileceksin Tarzan olmayı, kaşif olmayı, ormanı? Heh, diyene bak. Ahududu biz şimdi nereye yürüyeceğiz? Servis durağına kadar. Yalnız kızlar acele etmemiz lazım. 12'de servisler kalkacak. Biz niye koşmuyoruz? 2 saatimiz var. Kaçırmayalım. Ben bir gecemi daha ormanda geçiremem. <clears throat> Nedenmiş o Papi Hanım? Aa, yoksa korkuyor musunuz? Ne alakası var ya? Ben korkmayacağım da. Şimdi ben dün bir tane ayıyı dövmüştüm ormanda. O beni görünce korkmasın diye şey yaptım ben. Sırf ayıyı düşündüğünden yani. Tabii ki başka neden olacak? Yola çıkalım, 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 çık çık çıkalım, yola çıkalım. Hadi o zaman. Ahududu çok yürüyecek miyiz? Geldiğimiz yol kadar yürüyeceğiz. Hadi ya, çok uzunmuş. Kızlar, mesela ben dün bu yoldan yürümüştüm. Öyle mi? Peki neler öğrendin? Bizimle paylaşır mısın canım arkadaşım? Tabii ki. Örneğin sakın şomazlı olmayın. Başka? Bir de kuşlara çok fazla bulaşmayın, çok fena gagalıyorlar. Peki arkadaşım, acaba bu mantar zehirli midir? Kesinlikle hayır. Ben o zaman bunu yiyeyim en iyisi. Yiyeyim ben. Hayır hayır, sakın yeme. Yedi. Az önce ye diyordun. Şaka yaptım, olamaz mı? Kızlar, size kötü bir şey söylememi ister misiniz? Sanırım buna dayanabilirim. Söyle gitsin. Bu mantar türü zehirli. Hadi ya. Ne yani? Ben şimdi ölecek miyim? Ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Ölmeyeceksin, merak etme. En fazla... Hayır, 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 hayır.
Felç olursun. Kız felç oldu şu anda. Kızlar şimdi ne yapacağız? Pekala sakin olun. Burada bunun panzehirinin tarifi var. Iy, iğrenç. Bu ne be? Malzemeler: öğütülmüş toprak, tuzlu su, yaprak. Not: kola içilmesi için biraz içine çikolata koyabilirsiniz. Bu ne ya? Papi sen bittin, bittin sen bittin. Bir kalkayım şuradan görürsün sen. Kızlar bir de bunu hazırlarken benim helvamı da hazırlayalım. Çok konuşmayın, dağılıp malzemeleri toplayalım. Ama birinin kalıp limona göz kulak olması lazım. Ben kalmam. Hayatta bunun yanında kalmam. Bu benim buradan cenazemi çıkarır. Hareket edemiyor, unutma. Gel Aldudu, biz şunları bulalım. Bir dakika bir dakika. Cümlede benim adım geçmedi Lara. Çünkü sen gelmiyorsun. Yapmayın bana bunu ne olur. Bu beni bitirir. Uzatma. Ya of ya. <clears throat> Neyse. <clears throat> Canım arkadaşım nasılsın? Dur seni şuraya şöyle yaslayayım başını. Tabii sen hareket edemiyorsun. Gıdıklayayım mı seni? Yok. Hayır, zaten bana çok kızgınsın. Daha fazla kızma, mezarımda döversin beni. Nasılsın arkadaşım? Sağ ol ya, ben de çok iyiyim. Aslında var ya, şuralar tam bina dikilecek yerler. Buradan bir arsa alacaksın. 5 katlı apartman dikeceksin. Oh mis yani. Lara bunlar olur mu? Olmaz. Nedenmiş o? Çünkü onun üstündekiler yaprak değil, yaprak böceği. Iy! Aslında var ya, ben bu kıza dedim. Dedim ki bu böyle olmaz dedim. Yapma dedim. Dinleyen mi var? Dizini kırdı kız ya, dizini kırdı. Bir de beni dinlese. Sus artık. Ne dedin? Her şey bak, bu beni dinlemedi. Sonra dedim ki bari alçına imza attırma dedim. Bu gitti ne yaptı? Ne yaptı bu? Gitti tüm sınıfın imzalarını aldı. İyi mi oldu? Çok kötü durdu bu alçının üzerinde renkli renkli bir sürü saçma sapan bazıları neler yazdı bir bilsen. Ondan sonra dedim ki ben buna kombinlerim bozulur dedim. Yapmasaydın dedim. Yaptım, sana ne dedi bana. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir şey soracağım. Nehir suyu tuzlu mudur? Sanırım %2,5'u falan. Sanırım bu yeterli. Aslında biliyor musun, şöyle şuralar komple dutluktu ya, dutluk. Bunu da aldığımıza göre geri dönebiliriz. Toprak almadık. Ay al Dudu. Al sana toprak. Tamam. Biz geldik. Kız o şeyi mi içecek? Kız o mantarı yedirmeyecektin sen de. Benimle bir yıl dalga konusu bu olacak. Şuraya yazıyorum. İşe yarar mı dersin? Yaraması gerekiyor.
Ay seni var ya sen bittin, sen bittin. Sakin ol Limon. Sinirlerine hakim ol. Ölüyordum ben, ölüyordum. Ne sakin olması, öldürüyordu bu kız beni. Sana sakin ol dedim. Hı. Şimdi Papi buraya gel. Saçmalama. Gel dedim. Sarılın bakayım. Ya sen niye anlamıyorsun kardeşim? Ölüyordum ben. Az önce şurada felçtim. Ölüyordum ben. Farkında mısın acaba sen olanların? Sarıl dedim. Ay, ay. Biz kardeşimiz öyle değil mi? Heh, tamam kardeşim, seni bu seferlik affediyorum. Kızlar, servisin kalkmasına son 1,5 saatimiz var. Koş!